ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Çağdaş Cam, Gülermak, Akfen İnşaat, Seranit Granit, Vişne Maden, Kalyon, Balsu, Bigen Yapı hakkında dedikodu yapacağız. Öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra hızlı hızlı kağıtlarımızın dedikodusunu yapacağız. Borsa İstanbul 123 puanlık bir geri çekilme yaptı. 9451 puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte 9400'ün üstünde kalma çabası göstereceğiz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da gerçekten bizi aşağı doğru hızlıca bir şekilde çektiler. Bundan sonraki süreçte Mart'ın 3'ünde gelecek tüketici enflasyon verilerine odaklanacağız arkadaşlar ve ondan sonraki akabinde de işte FED'den faiz indirimi çıkacak mı? Merkez Bankası'ndan bir tane faiz indirimi daha gelecek mi? Bunlara fokus olacağız. Piyasalar çok gergin olduğu üzere arkadaşlar Borsa İstanbul aşağı doğru gidiyor. SPK açıklama yapmıştı. Hile yapan şirketler var. Bunlara soruşturma yapacağız demişti. Fakat herhangi bir haber yakalanan eden kimseler çıkmadı arkadaşlar. Bu da çok kolay bir iş değil açıkçası öyle söyleyeyim. Şimdilik bit pazarına döndü. En fazla satış yapan kurumlar bu arada arkadaşlar Yapı Kredi ile BOFA, Bank of America. İkisi arkadaşlar 1 milyardan fazla lot satışı yaptı bugün diyebilirim. Evet, 9400'ün üstünde kalmak artık yeni hedefimiz olacak Borsa İstanbul için arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, Cuma belki bir miktar yukarı tepki bulma ihtimali olabilir. Biliyorsunuz geleneksel olarak 7 hafta, 8. haftaydı bu hafta. 8 haftadır neredeyse pazartesi, salı aşağı doğru çekiyorlar bir miktar bir miktar Borsa İstanbul'u. Ve akabinde çarşamba, perşembe, cuma hafta sonuna doğru bir tık yukarı yönlü tepki bulmayı başarıyor. Bakalım yarın arkadaşlar yukarı tepki bulma çalışacağız. 9400'ün üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak. Çağdaş Cam'la başlayalım. %0.97'lik bir yükseliş, 26 kuruşluk 27 lira 10 kuruşla kapanışa gitti Çağdaş Cam arkadaşlar. Boşluk noktamız vardı, daha önceden izleyen arkadaşlar hatırlıyor zaten, 27 lira 4 kuruştaydı arkadaşlar. Bunun altına doğru sarkma yapmıştı. Tekrar yeniden bu boşluk seviyesi 27 lira 4 kuruşun üstüne atmaya çalışacağız. Eğer atamazsak üçüncü kez şu hareketi tekrarlayabilir arkadaşlar demiştik. Tepe noktasındayız. Eğer burayı kıramazsak yarın arkadaşlar aşağı doğru yine bir salma yapabilir. Destek noktası olarak 24 lira 10 kuruş var aşağıda arkadaşlar. Yani burada biliyorsunuz ben kademeli giriş yapacağım demiştim. Burada dip noktasına doğru sarktığında bir kademe giriş yaptım. Maliyetim 27 liraydı. 26 lira 37 kuruşa çektim ben maliyetimi arkadaşlar. Artık yukarı yönlü hareketini sürdürürse aldığımla kalacağım yani öyle söyleyeyim. Eğer burada dirençle karşılaşır 27 lira 4 kuruş yukarı atamayıp yeniden bir kez daha aşağı doğru salarsa arkadaşlar 24 lira 10 kuruşta destek noktası var. O seviyelerden tekrar yeniden ufaktan giriş yapmayı düşünüyorum kademeli olarak.
Kademe önemli. Piyasalar saçma sapan bir şekilde gidiyor. Görüyorsunuz. Öyle bir kağıtlara rastgele atlamayın arkadaşlar. En iyi yerden yakalamaya çalışın. Almak istediğiniz, beğendiğiniz hisseyi en iyi yerden yakalamaya çalışın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben buralarda kademe yapıyorum. En dip noktasından bir kademe yapmıştım zaten. Eğer burada 27.4'ü yukarı atamayıp tekrar aşağı salarsa 24 lira 10 kuruş seviyelerine iner ise bir kez daha almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yarınki hedef noktamız ne olacak? 27 lira 4 kuruşu üstündeyiz şu anda, bir üfürük. Bunun üstünde kalma çabası göstereceğiz. Burayı henüz kırmış değil arkadaşlar. Burayı kırmaya çalışacağız. Sadece bir üfürük üstünde kapanışa gitti. Üstündeki yerimizi muhafaza etmeye çalışacağız Çağdaş Cam'da arkadaşlar. Gülermak %3.56 oranla bir dökülme yaptı arkadaşlar. 127 lira 3 kuruşla kapanışa gitti. Gülermak'ta da bir düşen trend çizgisi atmıştık. Bu çizgiyi stabil bir şekilde aşağı doğru sürüyor, takip ediyor arkadaşlar. Şu yükselen trend çizgisini kaldıralım. Burayı zaten bozdu gitti. Şuradaki düşen çizgimizi net bir şekilde görelim diye şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ne konuşmuştuk? Daha öncesinden en dip noktasındaki destek noktasının bir tık üstünde arkadaşlar. Yani muhtemel bir olasılıkla halka arz fiyatını test edecek gibi görülüyor. Daha öncesinde bu kağıdımız yukarı yönlü güzel tepki bulduğunda 150'lerin üzerine çıktığında ben olsam birazcık kar satışı yaparım demiştim. Çünkü yeni gelen halka arzların birçoğu biliyorsunuz %80'i neredeyse halka arz fiyatının altında sürünüyor arkadaşlar. Geçmiş 3 yıllık performanslarını da ben beğenmedim. Hiçbirine katılmayı düşünmüyorum demiştim. Bu kağıt diğerlerine nazaran iyi performans gösterdi. 150 liranın üzerine çıktığında da ben olsam kar satışı yaparım arkadaşlar. Çünkü kendimizi halka arz fiyatında yeniden bulabiliriz demiştim. O zaman yorumlarda tepki gösterenler olmuştu. İşlem hacmi çok yoğun bir kağıt. Sen bunu nasıl halka arz, yani halka arza düşeceğini düşünüyorsun demişlerdi. Yani işlem hacmi yoğun olduğunda satış tarafı da yoğunsa işlem hacmi yoğun diyoruz arkadaşlar. Satış tarafı yoğun olduğu zaman aşağı gider kağıt. Nitekim de söylediğimiz seviyelere de indi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte halka arz fiyatını yoklayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Halka arz fiyatının altına inmeme çabası gösterecek kağıdımız, halka arzın üstünde kalma mücadelesi göstereceğiz Gülermak'ta. Ama dediğim gibi halka arz fiyatını yoklayabilir 125 liraya arkadaşlar. Akfen İnşaat %3.52 oranında bir geri çekilme yaptı. 21 lira 40 kuruşta kapanışa gitti arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda ne konuşmuştuk? Akfen İnşaat için yukarıdan aşağı doğru dikey bir düşen hareketliliğimiz vardı. Bu hareketi bozduktan sonra biraz daha yatay bir performansla yine aşağı doğru hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar demiştik.
Dün canlı yayında bakmıştık. 22 lira 86 kuruşu test edeceğiz. Eğer bu 22.86 yukarıya atamazsa yine arkadaşlar daha aşağı salabilir kendisini demiştik ki aşağı doğru hareketini sürdürüyor. Şuradaki arkadaşlar yatay bir çizgi çizmişiz ya. Bu çizgiyi takip edebilir gibi görülüyor ki aşağıda 19 lira 10 kuruş seviyesine inerse de bu 19.10 niye çizmiştik buraya? Halka arz fiyatının yarı fiyatıydı. Yani halka arzdan lot alan arkadaşlar 19 lira 10 kuruşa iner ise parasının %50'sini kaybetmiş olacak arkadaşlar. Yukarıda 38 lira 70 kuruştan sonra 19 lira 10 kuruşa doğru inerse arkadaşlar paranın yarısı buhar olmuş oluyor arkadaşlar. Şuradaki atmış olduğumuz çizgiyi de stabil bir şekilde takip ettiğini görebiliyoruz canlarım. Dediğim gibi hedef olarak yukarıda 22 lira 86 kuruş var arkadaşlar. Yeniden oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız. Şu hafta içerisinde yani çarşamba, perşembe, cuma, hani pazartesi salıları 7 haftadır bizi döküyorlar diyoruz ya. Hafta sonuna doğru da bir miktar yukarı tepki bulmayı başarıyor kağıtlar. Buna nazaran 22 lira 86 kuruş yukarıda yine hedef noktamız ama şu çizgiyi takip edecek gibi de görülüyor. Piyasanın haline baktığımızda içler acısı arkadaşlar, gerçekten kötü gidiyor piyasa. Buna nazaran şu şeyde çizgiyi de takip edebilir. İlerleyen günlerde belki 19 lira 10 kuruşu da test etme ihtimali var kağıdımızın. Seranit Granit %4.35 oranında bir dökülme yaptı. 10 lira 11 kuruşa çekildi arkadaşlar. Şöyle Seranit Granit. Evet. Şöyle arkadaşlar Seranit Granit'in şeyine de baktığımızda, grafiğine de baktığımızda ne yapmışız? Zaten önceden çizmişiz değil mi? Bakın şu aşağı doğru gelebilecek hareketi çizmişiz arkadaşlar. Niye? Her yukarı bulmuş olduğu tepkiden sonra daha da aşağı çekiyorlar bizi. Her yukarı bulduğu tepkide daha da aşağı çekiyorlar demiştik. Yukarı yönlü güzel bir hareket almıştı. 11 lira 23 kuruşa doğru. Arkadaşlar burada tepkiye aldı ama yukarıda da iki kez yukarı bulmuş olduğu tepkilerden sonra daha aşağı çektiler bizi demiştik. Yine arkadaşlar burada bulmuş olduğu tepkiyle birlikte bakın çizgisini daha önceden atmıştık zaten. Aşağı yönlü yine kendisini saldı arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla. Şimdi sabahleyin açılışla birlikte şuraya tutunmaya çalışacak. İğne dip noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çekelim buraya. Kaç liraymış? 10 lira 8 kuruş. 10 lira 8 kuruşa tutunmaya çalışacak arkadaşlar. Orası destek noktası. Destek bulup yukarı tepki bulduğu nokta. Yine buradan arkadaşlar tepki bulmaya çalışacağız. Yukarı yönlü eğer buradaki tepkiyi bulamazsak yine şu siyah çizginin dip noktasına kadar yani 9.50'lere kadar sarkma da yapabilir arkadaşlar. Önemli olan açılışla birlikte yukarı tepki bulabilmek. Yani 10 lira 8 kuruş seviyesine arkadaşlar çalışacak mı bakacağız. Şuradaki dip noktası iğne vurduğu noktada kapanışa gitmiş. Buradan destek bulup yukarı yeniden tepki bulmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Eğer 10 lira 8 kuruşu aşağı kırarsa dediğim gibi 9.50'lere doğru sarkma yapabilir.
Görüyorsunuz gelen halka arzlar arkadaşlar. Beğenmedim bu kağıtlar bizi aşağı çekebilirler demiştik. Hatta bu da 3 tane tavan yaptığında ben olsam kar satışı yaparım burada. Çünkü boşluk vererek gidiyor kağıdımız. Bu boşlukları almak için de aşağı dönecektir. Yani sıfır noktasına geri gelebilir arkadaşlar demiştik ki tak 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 3 tane tavan vurdurarak arkadaşlar geri sıfır noktasına gelmişti. Oradan da halka arz fiyatına da tutunamadı, aşağı saldı zaten. Yarınki hedef noktamız dediğim gibi 10 lira 8 kuruşun üstünde kalmak olacak. Öncelikle hedef noktamız, çünkü burayı aşağı kırarsa daha aşağı doğru da 9.50'ye sarkar arkadaşlar. Vişne Maden bugün yine tavan çekti arkadaşlar. Hisse başına 7 liralık müthiş bir performans gösterdi. 77 lira 15 kuruşla kapanışa gitti. Vişne Maden de boşluk vererek gidiyor arkadaşlar. Bir gün aşağı doğru çok sert salabilirler. Çünkü görüyorsunuz kaçıncı boşluk noktası oldu. 1, 2, 3, 4 tane boşluk verdi arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla bugün kendisini erken tavana vurduğu üzere tavanda alım emri vardır yine arkadaşlar. Yine yukarıdan açılış yapacaktır. Şöyle arkadaşlar yukarıdan açılış yapıp 82-85'lere doğru hareket alabilir. 85 seviyesine çıktıktan sonra da artık kar satışı yaparsınız yapmazsınız size kalmış. Çünkü ben bunları söylesem de kimse pek aldırış etmiyor. Kağıtlar coştuğu zaman herkes coşuyoruz. Niye satayım ki falan havasına giriyor, edasına giriyor arkadaşlar. Ama risk var, bunu bilelim. 4 tane boşluk vermişti. Yarın 5. boşluğu verecek arkadaşlar. 5. boşluktan sonra da dediğim gibi şurada 85'lere doğru hareket alabilir. Akabinde düzeltme hareketi gelir mi? Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Şimdi çok erken tavana vurduğu için belki yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Koşturarak gitmesi de bir ayrı şey arkadaşlar. Şimdi direkt tavandan açmıyor ya kağıt. Koşturarak gidiyor. Yani yeşil bar çizerek gidiyor, görüyorsunuz. Bu da içeriye yeni insanlar çektiğini gösteriyor arkadaşlar. Çünkü direkt tavandan açsa ben alamam. Ama koşturarak hareketli ortalamada giderse beni de içeri çekebilir. O zaman lot alabilirim ama tavana vurduğunda alamayabilir insanlar. O yüzden arkadaşlar koşturarak tavana gidiyor olması yeni insanları da cezbediyor. Değil mi? Tavan tavan her gün gidiyor. Yeni insanları cezbettiği üzere içeri çekiyor yeni insanları ve bir gün aşağı doğru sert bir şekilde salabilir arkadaşlar. Dediğim gibi riskli olarak gidiyoruz. Bakalım inşallah daha da sürdürür. Herkes mutlu olur arkadaşlar. Ama dediğim gibi kar payı almakta fayda var. Bir miktar bir miktar %20 %20 kar satışlar yapmak bence faydalı olur diye düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel fikrim. Kimse için yatırım tavsiyesi değil. Yarın yine arkadaşlar 85'lere doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. Kalyon %0.21'lik bir geri çekilme yaptı. 70 lira 30 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Kalyon. Evet, şöyle baktığımızda Kalyon'un zaten halka arz fiyatı 70 lira 30 kuruşmuş arkadaşlar. Bu niye burada duruyor? 70 lira 30 kuruş.
Evet, şöyle arkadaşlar 70 lira 30 kuruş ile kapanışa gitti Kalyon. Yani halka arz fiyatına geldi, dayandı arkadaşlar. Halka arz fiyatında kapanış gitti. Dünkü videomuzda konuşmuştuk. 70 lira 60 kuruş aşağı kırarsa halka arz fiyatında bulabiliriz kendimizi. Hatta halka arzın altına da dökülebilir arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yukarıda 75.40 var. Zirve noktası, bir de aşağıda 70 lira 60 kuruşun üzerinde yatay bir performans gösteriyordu. Yani tekrar yeniden satışa geçti. Burada geri pay alımları ile hani fiyat istikrarı koruma taahhütü falan oluyor ya, taahhüt değil de fiyat istikrarı koruyacağız diye bir söylemde bulunuyorlar. Bununla birlikte eğer geri pay alımı var ise arkadaşlar burada yatay performans gösterebilir. Hatta halka arz fiyatına da sarkıtabilirler arkadaşlar demiştik. Halka arz fiyatının oraya sarktı, yatay performansını sürdürüyor arkadaşlar. Halka arz fiyatının üstünde kalma çabası göstereceğiz bundan sonraki süreçte. Kağıdımız riskli, yani burada geri pay alımını keserlerse bu da aşağı doğru salar kendisini arkadaşlar. Ama şimdilik eğer pay alımını sürdürürlerse de halka arz fiyatının üstünde tutunma mücadelesine devam edecektir arkadaşlar. Dediğim gibi kağıt riskli, o yüzden ben pek hoşuma gitmedi. Hiçbirine de katılmadım zaten son gelenlerin. Bunda da dediğim gibi geri pay alımı beslemesini keserlerse bu da kendisini aşağı doğru salabilir. Her şeye rağmen yarın 70 lira 30 kuruşun üstünde kalma çabası göstereceğiz Kalyon'da arkadaşlar. Balsu %0.25'lik bir geri çekilme yaptı. 17 lira 49 kuruşla kapanışa gitti Balsu. Buna da ne demiştik? Yine bu da halka arzın altına sarkabilir arkadaşlar. Zoraki duruyor demiştim. Saldı kendisini. Yarın halka arz fiyatı olan 17.57'nin üstüne atma çabası gösterecek. Yani burayı direnç olarak görüyorum arkadaşlar. Şurada zaten yatay performansını görüyorsunuz. Buradaki direnci yukarı kırmaya çalışacağız. Yeniden toparlayıp halka arz fiyatının üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz Balsu Gıda'da arkadaşlar. Görüyorsunuz son gelen halka arzların halini. Bigen %0.74 oranında bir yükseliş yaptı. 8 kuruşluk 10 lira 87 kuruşla kapanışa gitti Bigen arkadaşlar. Bigen'de de şuradaki direnç noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Altında adeta burayı zorlayarak gitmiş ve bir üfürük üzerine çıkmayı başarmış. Yani 10 lira 85 kuruş ama bu burayı kırdığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yarın buranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Henüz burayı kırmış değil şeyimiz, kağıdımız. 10 lira 85 kuruşun üstünde kalma çabası göstereceğiz yarın arkadaşlar. En azından şuradan bir düşen hareketi vardı, onu bozmuş. Yataya sarmış kendisini. 10.85'in üstüne çıkmaya çalışacağız. Öncelikle hedefimiz 10 lira 85 kuruş. Henüz kırmış değil. Hala yatay performansını sürdürüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Buradan ayrılması gerekiyor. Yani 2-3 tane bağımsız bar atması gerekiyor. Buraya dokunmayan. Ve de son atmış olduğu barlara baktığımızda hepsi bu çizgi üzerinde. Son barı da çizginin üstünde kapanışa gitmesine rağmen son barda bu çizgiye dokunuyor. Bu çizgi üzerinde görülüyor arkadaşlar. Yarın 10.85'in üstünde kalma mücadelesi göstereceğiz Bigen'de de arkadaşlar. Evet. Yani yeni kağıtların hepsi saçma sapan gidiyor arkadaşlar görüldüğü üzere. Şurada iki tane tavan çektiğinde birçok kişiyi içeri çekti kağıt. Bunda da söylemiştim. Kar payı almakta fayda var arkadaşlar. Çok fazla tutunamayabilir demiştim. Halka arz fiyatının bu da altına doğru sarktı maalesef. 10 lira 85 kuruşun üstünde kalma çabası gösterecek yarın arkadaşlar Bigen. Evet canlarım ciğerlerim, anlatacaklarım konuşacaklarım bu kadar. Yeni kağıtların halleri gerçekten içler acısı. Bir iki tane var ki yukarıda tutunmaya çalışıyor. Onlarda da kar payı almakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Piyasanın hali içler acısı. Şöyle baktığımızda kağıtlarımıza gelincik tarlası gibi kıpkırmızı piyasa. Buna nazaran arkadaşlar birkaç tane yukarı giden kağıt var. Onlarda da temkinli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Nasıl temkinli olur? Eğer hatırı sayılır bir miktarda karla çıkmışsak %20, %20 kar dışarı almakta fayda olduğunu düşünüyorum. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşamleyin saat 10'da canlı yayınımız var. O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.